Aslında her zaman çekmek istediğim ama bir türlü vakit bulamadığım ya da ertelediğim ve çekemediğim, hep o ayı kaçırdığım videoyu çekiyorum. Bugün Kasım ayında okuyacağım kitapları belirlemek istiyorum ve bunu yaparken de ChatGPT'den yardım aldım. ChatGPT'ye şöyle bir komut girdim. Yani kabaca söylüyorum bunu. İşte Kasım ayında okuyacağım kitapları belirlemek istiyorum. Bununla ilgili olarak bana bir anket hazırla. Bu ankette de şunun gibi sorular olsun deyip birkaç tane örnek verdim ve buna göre anket listesi verdi. Bu listeyi beğendim açıkçası ve neye göre bu kitapları belirlemeliyim diye düşünüyordum aslında hep. Buradan yapay zekanın yardımını almak güzel oldu. Şimdi bakalım bana neler önermiş ve bunun karşılığında ben kitaplığımdan ne bulabileceğim bununla ilgili, bu kitaplarla ilgili, türlerle ilgili. Telefondan çektiğim için bilgisayardan bakıyorum. Şimdi söyleyeceğim. Bir kadın yazarın kitabını oku demiş. Şimdi burada bu çok genel bir kavram ve çok... Şimdi bir kadın yazarın kitabını oku. Bu demek değil ki diğer okuyacağım 10 tane kitap söylemesini, önermesini istedim bu arada. Ama bu demek değil ki diğer okuyacağım 9 kitap erkek yazarlardan olacak. Böyle bir ayrım yapmıyorum tabii ki. Bu bana, yani Chatgpt bana böyle bir öneride bulundu. Böyle bir seçenek sundu. Şimdi o yüzden kitaplığıma bakacağım ve bir kadın yazardan bir kitap bulmaya çalışacağım. Evet, keyifli aslında böyle her sorudan sonra başka kitaplara dalmak ve oradan başka kitap bulup belirlemek falan filan ama kolay karar veremeyen insanlar için çok zor bence bu. Her sorudan önce sonra kitaplığa gidiyorum, bakıyorum, düşünüyorum. Şimdi ilk kitabımı belirledim o yüzden. Geceleri Sessizdir Tahran. Yazarı da Şida Bazyar. Bakalım bu kitap İran ve 1979'daki İslam devrimi sonrasında yaşanan rejim değişikliği, göç etmek, mülteci olmak gibi birçok kavramı sorgulayan bir roman. Çok merak ediyorum bu kitabı, merak ediyordum bayağıdır zaten. Bu şekilde bu ay bu kitabı okuyacağım diye ümit ediyorum. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bir karakterin içsel çatışmasının derinlemesine ele alan bir kitap seç. Bunun neyi seçeceğimi biliyorum. O yüzden çok kısa sürecek bunu seçmem. Evet, stüdyoyu terk ediyorum ve bu bence olacaktı. Yani bu kitap uygun bence buna, bu soruya, bu komuta ya da bilmiyorum. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Bunu ben birkaç kere okumaya çalıştım. Güzel de gidiyordu aslında ama hep böyle yarım bıraktım. En son yarım bırakışım kaçıncı sayfadaymış? Son denememde 156. sayfaya kadar okumuşum.
Bu sefer yine bu Kasım ayında bu kitabı da okuyacağımı düşünüyorum. ChatGPT bazen sizi kandırmaya <laughs> çalışabiliyor. İşin içinden çıkamadığı zaman çok kolay yalan söyleyen bir mekanizma. En son önerilerinde bana artık kitap önermeye başlamıştı ve yalan yanlış olmayan kitapları olmayan yazarlarla ya da işte Beyaz Diş diyor, Virginia Woolf falan yazıyor. Beyaz Diş slash Virginia Woolf yazarı sanki Virginia Woolf'muş gibi, alakası yok gibi böyle işin içinden sıyırmaya çalışıyor kendini. O yüzden o anlamda da çok güvenmiyorum ChatGPT'ye ama burada ben doğrudan kitap ismi istemediğim için uygun olabilecek farklılık, bir değişiklik olabileceğini düşünüyorum o yüzden. Sürükleyici bir yolculuğu anlatan bir roman oku. Sürükleyici bir yolculuk. Evet, bu komut beni bayağı bir zorladı. Komut mu oluyor bu aslında? Çok büyük bir arşivim yok benim burada. Dolayısıyla seçeneklerim de sınırlı. Ama şöyle bir kitap seçtim. Polina Barskova'dan Living Pictures. Bu kitabı ben birkaç sene önce almıştım. Burada böyle tarihsel suçlu insanlar ve onların ekseninde gelişen durumlar var. Eminim sürükleyici yolculuklar da vardır bunun içinde diye düşünüyorum. O yüzden bu kitabı seçtim. Bakalım. Bilmiyorum yani, hiçbir fikrim yok yazarıyla da ilgili. Zaten İngilizce bir kitap. İngilizce olduğu zaman kitaplar çok daha farklı şeylerden, evrenlerden, çok daha farklı edebiyat türlerinden olabiliyor. Veya hiç aşina olmadığımız, hiç duymadığımız, çünkü Türkçe'ye hiç çevrilmesi akla bile gelmeyen, farkında bile olunmayan falan filan bir sürü yazar olabiliyor. Bunu rastlıyorum. Sonsuz bir deniz yani, özellikle İngilizce'de okuyunca. Bakalım nasıl olacak Living Pictures. Sonraki sorumuz, gizemli bir cinayet ya da suç hikayesi içeren bir kitap seç. Bununla ilgili bir kitabım var aslında. Direkt onu seçeceğim ben. O yani hiç şeye girmeden. Pınar Kür'den Cinayet Fakültesi. İsmi de direkt ismiyle müsemma bir kitap. Ve komutumuz da bana ChatGPT'nin önerisiyle. Bunu da bu ay okuyacağım umarım. Bundan sonra seçeceğim kitaplar ince kitaplar olmalı. Çünkü bayağı hacimli kitaplar seçmişim. Dünyayı değiştiren bir olayın merkezinde olan bir karakterin hikayesini oku. Dünyayı değiştiren bir olayın merkezinde olan bir karakterin hikayesini oku. Bu soru da beni biraz zorladı. Neyi seçeceğimi, neye göre belirleyeceğimi, neyin dünyayı değiştirip değiştirmediğini ya da bir şeylerin, yaşanan olayların, savaşların dünyayı değiştirip değiştirmediğini bilmiyorum. Neye yarıyor bu yani? O yüzden biraz uyumlu olabilecek bir kitap seçtim. Küçük Bir Ayrıntı, Adania Shibli. İnce bir roman bu. Yine savaş, şiddet ve Filistin. Filistin'le ilgili Filistin edebiyatının önemli bir eseri son yıllarda yayınlanan. Bu 1940'lı yıllardaki Filistin ve kurulmakta olan Yahudi devletinin ilk çatışmalarına konu alan ve oralardan başlayan bir roman anladığım kadarıyla. Bunu zaten merak ediyordum. Bu şekilde de bir başlangıç yapmış olurum. Bir klasik roman seç. Bu çok basit. Klasik olarak da zaten elimde çok az kitap var buraya getirdiğim. Hemen bir Hasan Ali Yücel klasiklerine bakıyorum. Sanırım bir Dostoyevski vardı burada okumadığım. Evet. Dostoyevski'den Kumarbaz'ı seçiyorum bu öneri için, bu soru için. Sonra doğanın gücünü ve insanın ona karşı koyma çabasını anlatan bir kitap seç. Doğanın gücü ve insanın ona karşı koyma çabası. Ne olabilir acaba? Her kitabın da tamamen konusuna hakim olmadığım için bilemiyorum tam olarak. Bakıyorum şu an kitaplara, inceliyorum. <laughs> Biraz uydurmasyon bir öneri oldu yani ChatGPT'nin biraz kendini zorlaması. Bulamıyorum. Ben aslında yokum gibi, şu an yokum orada. Yok galiba böyle bir kitabım ya. Bir sonraki soruya geçelim çünkü bulamadım bu konuyla ilgili. Bir sonraki şeyimiz ne? Kendine has bir anlatım tarzı olan bir yazarın eserini oku. Kendine has bir anlatım tarzı olan bir yazarın eseri. Her yazarın aslında, burada da yine ChatGPT'nin zorlamasını görüyoruz. Her yazarın kendine has bir üslubu vardır. O yüzden herhangi bir kitap seçebilirim diye düşünüyorum buradan. Buldum. Can Tüle, İntihar Dükkanı. Bu yazar zaten her yazdığı kitapla kendine has gerçekten. Üslubunun, kendine has dünyasının, yarattığı dünyanın gerçek mi, kurmaca mı gibi bir sürü o gizemli dünyaların içinde şeyler yazan bir yazar. Dolayısıyla bu kitap uygundur diye düşünüyorum bu soruya. Evet, sonraki kitabımız bir kadın kahramanın güçlü bir şekilde öne çıktığı bir kitap seç. Elimde olan kitapları düşünüyorum. Kurmaca olmayan bir kitap seçiyorum. Ölüm Denizinde Yüzmek, David Rieff. Burada David Rieff, Susan Sontag'ın oğlu ve Susan Sontag'la ilgili annesini anlatan bir kitap kaleme alıyor. Bu kitabın yani güçlü bir kadının anlatıldığı bir kitap olmasından ötürü seçiyorum ve daha kurmaca olması gerekmiyor bence böyle bir şeye sunabileceğim, bulabileceğim kitap. Dolayısıyla uygun olduğunu düşündüm bunun da. Sonra farklı zaman dilimlerinde geçen bir hikaye oku. Farklı zaman dilimlerinde geçen bir hikaye. Kitabın ismi de biraz farklı zaman kavramını ki biraz kapsıyor olabilir. Fil gözü, fil hafızası gibi bir şeyden düşünerek zamanı düşündüm. Fil Gözü kayıp parçaları aldırmadan yapbozu tamamlamaya çalışanların kitabı. Bu kitap uygun olacaktır bence bu soruya. Dolayısıyla bunu da seçiyorum. Ve bir kitap daha seçmem lazım. Ve burada sorusunu az önce bulamadığım hangi soruydu o? Zamanın gücünü ve insanın ona karşı koyma çabasını anlatan bir kitap seç. Buna uygun bir kitap bulamamıştım. Onun yerine İren Nemirovski'den Aile Bağları isimli kitabını seçtim. Burada da yine 1936 tarihli öyküsü, aile dinamiklerinde insan ilişkilerine dair evrensel şeyler bulan sarsıcı tek perdelik hikaye. Göçmenlik gibi kavramlar da var bunun içinde. Dolayısıyla bu kitabın da bir noktada dünyayı değiştirebilen bir kitap olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bunu da ekliyorum 10. kitap olarak. Evet, şimdi seçtiğim kitapları göstereceğim. Seçtiğim kitaplar bu şekilde bir yığın oluşturuyor. Bayağı da sayfa sayısı olarak da yüksek kitaplar var. Umarım başarabilirim. Böyle bir challenge yapmak istedim. Umarım bunu başarabilirim. Bu kitapları bu ayın sonunda okumuş olurum diye düşünüyorum. Ümit ediyorum. Ümit ediyorum, evet. Toplamda kaç sayfa olduğunu bu kitapların toplamının ve işte gün bazında böldüğüm zaman her güne düşen sayısını da eklerim buraya bir yere ve böyle bir challenge'a başlamış oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bunun benzerlerini de izlemek isterseniz kanala abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.